Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün sizlerle beraber bir hani demiştim, o video yayınlanıyor şu anda gördüğünüz gibi. Bir video yayınlanıyor. Evet arkadaşlar, onun bugün şeyini çekiyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de bir çözüm bakıyoruz, çözüm arıyoruz. Dünyaya bağlamıyor. Sunucu hatası. Manager aynen. Tabii. Hemen böyle koymuş. Videosu buradan çekiyormuş.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yani çok güzel. Oyunda da aynı olması lazım ama yüksek kullanmıyor. Yani şu gördüğünüz beta 1.9.0.5. Benimki öyle mesela. Ben sadece öyle sürümü olan birisiyle oynayabilirim. Yani sizinle oynamanız için o sürümün aynı olan bir arkadaşlarınızla oynamanız lazım. Yani işte çözüm bu.
Arkadaşlar bu arada bir yoruma yazsın mı raf oynayan ücretsiz benden.
Yani
Aynen bu oynama sonra.
Herkese merhaba.
Ben bilmiyorsam bu ben susuyorum.
Bu videoda Minecraft eğitim sürümünü birlikte oynarken yaşanan bağlantı problemlerinin çözümlerini anlatacağım. Bu arada Minecraft'ı birlikte nasıl oynanır
Bağlantı. He, bu arada arkadaşlar bağlantı çözümlerine bakıyormuş. Hemen bir daha videomuz.
öğrenmek isterseniz sağ üstte çıkan videoyu izleyebilirsiniz.
Sağ üstte çıktı bile.
Birincisi mail domaini.
Mizrap birlikte nasıl oynanır? Aynen.
Minecraft eğitim sürümü sadece aynı mail domaininde olan kullanıcıların aynı dünyaya katılmasına izin veriyor. Yani bla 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 @aokulu.com ile bla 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 @bokulu.com aynı dünyaya şimdilik katılamıyorlar. İkincisi, maksimum katılımcı sayısını geçmiş olabilirsiniz. Minecraft eğitim sürümünde şu an için aynı dünyaya maksimum 30 kişi dahil olabiliyor.
Aynen.
Üçüncüsü, dünyaya katılamıyor, bağlanılamıyor hatası. Bu hata Minecraft eğitim sürümünde gerçekten can sıkan bir hata. Birçok farklı sebepten kaynaklanabiliyor.
Dünya bağlanamıyor.
Birincisi, burada eski bir dünyayı paylaşıma açmak yerine yeni bir dünya oluşturarak bu problemi ortadan kaldırabiliyorsunuz. İkincisi, antivirüs ayarları sebebiyle bağlanamıyor olabilirsiniz. Aynı dünyaya bağlanana kadar antivirüs yazılımını durdurmayı deneyebilirsiniz. Üçüncüsü, bu hatayı aldığınızda, bu benim denediğim ve öğrencilerimle uyguladığım bir yöntem.
Hangisi?
Birkaç kez daha girmeyi deneyip Minecraft'ı kapatıp tekrar açabilirsiniz. Ardından Minecraft'ta yapacağınız ilk şey Join Code ile yeni bir dünyaya bağlanmak olsun.
Biz de deneyeceğiz.
Bu taktikle benim öğrencilerimin büyük çoğunluğu aynı dünyaya bağlanabiliyorlar. Öğrenci oyunda kendi dünyasında oynayıp oradan çıkıp sizin dünyanıza
Hemen arkadaşlar bakalım sonuç bizde var mı? Ona bakalım. Hemen sonuç mu? Sonuçta var zaten bizde. Pardon ya.
Bunu oluştur diyeceğim için arkadaşlar. Buraya diyor. Kastı. Hı. Yeni bir dünya. Yeni bir dünya oluştu. Sonuç olması gerek. Let's bu oluştu diyelim. 10 oyuncu lehe ekle diyelim. Ücretsiz denemeye başla. Abone ol. Ücretsiz denemeye başla. Buraya adım böyle koyarım. Aynen. Gizlilik, hülük ve başka yere yönlendi. Arkadaşlar bu arada bu videoya like gelsin bak. O kadar öbür video yolladım. Bunu da arkasından yollayabilirim ya da akşam gelebilir. Minacılav. Minacılav. Ağzına sıçtın yani abi ya. İki oyunculu diyelim. Hatta dur ya, mono oyunculu diyelim. Ücretsiz denemeye başlar. Aynen adım bu. Evet, ücretsiz denemeye başlat. Kabul ediyorum diyecektim. Dur arkadaşlar. Hemen geri gidiyoruz. Evet arkadaşlar ama o da benimki olmaz, kabul etmeyin. Yani ben sizin için deniyorum. Kabul ediyorum. Ücretsiz denemeye başla. Denemeye başla. Satın alma işlemleri sürüyor. Ne? Aa arkadaşlar yo yo yo. Kabul etmiyorum. Evet arkadaşlar satın alma işlemleri başlıyormuş. Piç ya. Vallahi oyun piç. Pardon da arkadaşlar burada küfür etmek yasak ama anladınız. Buradan da köye gidiyor. Yani bu sonuçlara basıyordum. Bakın arkadaşlar bir arkadaşınız şu anda Minecraft oynuyor. Güncellemenin. Ve bakın arkadaşlar arkadaş ekle. Arkadaş ekliyorum. Bölge seçin. Böyle Y U T YouTube yazarım. Katı diyorum. Bu bölgenin katılma için bölge sahibinin izin gerekiyor. Hemen bekliyoruz. Babamın telefonla zaten birleştireceğim arkadaşlar oyunu. Oradan da zengin ve fakir gelebilir. Bu videoya da biraz daha çözüm alalım. Evet, bunu geçelim. Bu hiçbir şey yapıyor ama. Heh, tamam.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir öğrenim videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videodan önce arkadaşlar ben bir kanalıma bir video yayınlamıştım. O video ise Minecraft Pocket Edition'da server IP'lerini vermiştim. Ve nasıl girildiğini sizlere anlatmıştım arkadaşlar. Bu videoda ise arkadaşlar size başka bir konudan bahsedeceğim.
Adamın ben
Yine bu server'ın IP'lerini içeren ona benzer bir konuyla ilgili size birkaç bir şey öğreteceğim arkadaşlar.
Minecraft 2 lanet kesin çözümü.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Sky Wars, Hunger Games ve Egg Wars gibi oyunları oynayabiliyorduk ve bunları ben size kanalımda bir video ile açıklamıştım. Arkadaşlar bazı kişilerde, yani bende de oldu bu sorun. Mesela Sky'a giriyoruz. Yani bu sadece Sky için geçerli değil. Egg Wars ve Hunger Games'te de oluyor.
Ben kanalımı
Sky'a girdiğimizde arkadaşlar bize unable to connect the world diye bir hata veriyor arkadaşlar.
Evet.
Bu hatayı çözümünü buldum ben, yani araştırdım ve buldum. Bu hatayı nasıl çözdüğümü göstereceğim size.
Ben de araştırıyorum. Ne yapayım?
Bu hatayı verdikten sonra arkadaşlar Minecraft'tan çıkabilirsiniz
Gece sakın araştırmaya başlama arkadaşlar sabaha kadar. Durun arkadaşlar. Aşağı bu arada pardon.
ama çıkın, yani şurada falan gözükmesin Minecraft. Buradan da silin ki yapacağımız şey başarılı olsun arkadaşlar.
Aynen.
Minecraft'ımızı kapattıktan sonra Play Store'ya giriyoruz.
Play Store. He, Play Store.
Play Store'ya arkadaşlar şey yazıyorsunuz. VPN yazıyorsunuz arkadaşlar ve ara tuşuna basıp şurada Super VP Free VPN Slash diye bir şey çıkıyor.
Aşağı bunu hiç yapmayın.
Bunu yüklüyorsunuz. Şöyle göstereyim size.
Olmuyor ki.
Böyle bir şey arkadaşlar. Super VPN yani adı. Onu yüklüyorsunuz.
Evet arkadaşlar yükleyelim. Süper VP. Abi yaptım yaptım. Kaç kere yapayım para. He, yükledim yükledim yükledim.
Ben yükledim. Hemen size göstereyim. Ve bunu arkadaşlar açıyorsunuz.
Arkadaşlar her şeyi ben de sileyim. Size inandırmak için hemen ben de sileyim. Her şeyi silelim. Şu anda tek Süper VP'yi açıyorum. Aa doğruysa vallahi utanırım arkadaşlar. Çünkü hangisini Open T basıyorum. Ya bu ne ya? Kapat abi. İzin ver millet. İzin verin arkadaşlar siz. VP. Şuna basıyoruz. Evet arkadaşlar bu geliyor. Bunu silelim. Bunda bağlantı simgesi görünür. Tamam diyoruz. Simgesi gelene kadar bekleyelim. Hop. Contik. Şu anda bu çiçek. Contik. Contik. Aynen arkadaşlar. Bunu da bekliyoruz. Bekleyelim. Bekleyelim bir saniye falan. 10 saniye, 50 saniye. Benim için hava hoş zaten. Aa bak tek tek bir şeyler geliyor. Olacak gibi gelmiyor çünkü. Denedim. Vallahi de denedim. Aa yanlış bastım.
Onda hemen kilit. Aha. Aha geldi kilit. Bakın geldi geldi geldi. Bakın arkadaşlar şu ekranımda benim. Şu ekranımda kilit var. Evet arkadaşlar. Şimdi adamı izlemeye devam edelim. Benim o kilit açılmışken aynen.
Kısa ve kolay arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir şey. Ben hemen hallettim. Size de göstermek istedim. Diğer kişilerin de bilmesini istedim.
İnşallah hallederiz.
VPN'ye girdiniz arkadaşlar. Loading please wait diyor. Yani lütfen biraz bekleyiniz gibi bir şey söylüyor ve karşımızda continue diye bir tuş çıkıyor. Ona bastığımızda connect yazan bir anahtar çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu üst kısımda VPN tarafından etkinleştirildi diye bir bildirim geliyor. O bildirimi tabi kapatamazsınız. Arkadaşlar o bildirim şöyle de ben size göstereyim. Mesela o bildirim geldi. Burada ise arkadaşlar bu VPN'nin 30 günlük kullanım süresi var. Ben bunu biraz kullandım, işte 24 güne düştü mesela. Bunu 30 gün sonra ne oluyor hiç bilmiyorum. Kapanıyor da kullanamıyoruz olabilir. Bunu 30 gün
Benimki açılsın arkadaşlar, ben sileceğim zaten. Siz de silebilirsiniz. Ama olmazsa arkadaşlar kesinlikle denemeyin. Bu kurgu mu? Neyse. Adamlar aynısını yapıyor arkadaşlar, ben yapamıyorum bakın. 24 dakika olursa bok yeriz ha. Şunu şuraya alak da korkmuyor gitti falan, videoyu hemen kapat. Evet arkadaşlar şu anda açılıyor anahtarım da gördüğünüz gibi. Oldu mu? Anahtar inşallah oldu. Aynı oldu. Oyuna basıyoruz. Sonuçlarda 2. Bakın hepsi gitmiş. Sunucu bu mu? Aynen bu. Nasır. He, tamam mı? He, birinci raf hesabım falan açılıyormuş. Aynen. Sunucuya katıl. Ben. Aynen. Ücretsiz oturumu aç. He, tamam. Oturumu şu anda açıyor. Hı. Acaba olacak mı? Ben çok merak ediyorum. Bunun attım sana nasıl gitti burnuma burnuma. Düştüm seni uğruma, aşık oldum ya. Bu da tamam diyebilirsiniz. Harici sunucu bağlanıyor diyor arkadaşlar. Ben 2 dakikaya geliyor. İptal edelim. Sunucu bağlanıyor.
O çocuk da bence yapmış arkadaşlar. Böyle kullanmış. Çünkü o aşağı 2 dakika kapatıyorum, geri geleceğim. Hayır. Evet arkadaşlar, geri başladık. Evet. Düştüm senin adına, aşık oldum gibi, önün adıdır sana. Yapma gitti yanıma yanıma. Evet arkadaşlar, şu anda oluyor mu olmuyor mu ondan haberli değilim. Bir daha girelim. Dur hatta iptal edelim. Buraya bir daha yazalım. Bakın ben buna gireceğim. Bir gün gireceğim. Yazıyorsunuz nokta games. Adı böyle sallayan. Oyuna giriyorum. Zaten ekle. Hemen kaldıralım. Evet. Buraya bir daha yazalım. Bir. Yok bet. Val. Nokta games. Games. Aynen. Şuraya hemen isim yazalım. Ha. Hemen buraya isim yazdık. Oit kıramas geliyor. Bunu tamam diyorsunuz. Evet. Oluyor bence. Bu arada arkadaşlar bunu ben sonra yaparım. Hemen bunu Süper VP'yi sileceğim. Ha, bunu silme. Bu bana gerekli. Süper VP gitti. Şu anda gördüğünüz gibi gitti. O gidecek. Bak anahtar gitti. O da gitti. Evet arkadaşlar bir daha girelim. Bir daha girelim. Bir daha. Bakın yeniden başlatıyor ve oturum açık benim. Bakalım girecek mi, dünya sonunu verecek mi? Kaynak yükleniyor. Hı. Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi sonuca katıl diyorum. Bakın. Oy, tamam diyelim. Bekleyelim. Evet arkadaşlar çok zor yapıyorum. Yani bu videoda. Evet o zaman arkadaşlar o adamı dinleyelim. Sonra gireceğim ben. Evet o adamı dinleyelim. Ok.
Kullanma, bedava kullanma süresi veriyor. Sonra ise ben şöyle giriş yapıp geliyorum. Yapıyorsunuz ve bu sefer onu etkinleştirdik. Hemen oynaya basıp yine arkadaşlar kısmından şeye giriyorsunuz arkadaşlar.
Oyuncular.
Buraya giriş yapıyorsunuz ve bu sefer onu etkinleştirdikten sonra yeniden giriyorsunuz.
Evet, arkadaşlar.
Şöyle. Büyük ihtimal açılacaktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık serverımız açılıyor rahat bir şekilde. Arkadaşlar, onu etkinleştirmeniz lazım. Etkinleştirmediğiniz takdirde serverınız böyle bir unable to continue gibi bir hata verecektir. Onu etkinleştirme Büyük ihtimal açılacaktı.
Arkadaşına mı girelim bakalım?
Evet arkadaşlar. Etkinleştirdikten sonra yeniden giriyorsunuz.
Arkadaş. O zaman arkadaşlar ben bir daha onu süper win'i bir daha yükleyelim ve başka bir yüklemeyeceğim. Yükleyelim, onu etkinleştireceğim. Anahtar çıkacak. Anahtardan sonra arkadaşım bir yazmıyor arkadaşlar. Bir yazacak. Oradan arkadaşıma girebilirsem bunu silmeyeceğim. Öyle kalsın. Hadi bakalım. Aç desek. Süper win'e girerim. Abi ya. Çok yazık da. Neyse. Ya işte yapıyorum. Jores. Sizin için yapıyorum. Tamam. Simgesi çıkacakmış arkadaşlar. Evet, çıktı. Gördüğünüz gibi aynı yerden çıktı. Aynı yere bakmayın. Bence çıkar çıkmaz. Çıkmazsa arkadaşlar sizin telefonda ya da tabletinizde bir sıkıntı oluşmuştur. Ondan çıkmıyordur. 16 olmuş. 16 aynısı olmuştu. 13 olmuştu öbürsü. 13. Evet arkadaşlar, şu anda bakın arkadaş. Hı. Bakın. Yalan arkadaşlar. Arkadaş ekleyelim hemen. Yok. Evet abi. İbo O diye birisi varmış. Varmış. Arkadaş ekle. Arkadaşlar. Fobil. Fobil derim. Fobil neymiş? Bakın. Olmuyor. Denemeyin. Hiç de denemeyin. Zaten uygulama bok gibi. Yani siz gidin arkadaşınızdan Bluetooth, ben zaten açıklamaya bir şey koydum. Ondan bakın arkadaşınızdan oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Bye.